Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere bu iki renkten oluşan güzel tek sıradan oluşan bir model hazırladım arkadaşlar. Ben modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim ve hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım modelimiz tek renkten oluşan ve boncuklu bir model. İpim beyaz ve kullandığım boncuğum da mavi renkten arkadaşlar. Siz yapmak isterseniz düz yazma yapmak istiyorsanız yazmanız ne renkse ipinizi o renkten ve boncuğu da sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih sizlerin. Ve desenli yazmayı da yapmak isterseniz yine renklerini zemininden ve desenlerden renklerini oluşturarak yapabileceğinizi düşündüğüm yine güzel ve kolay bir model arkadaşlar. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara. Benim elim yirmi bir numaraya yatkın olduğundan dolayı boncuklu modeli de yirmi bir numara kullanıyorum. Sizin eliniz yirmi bir veya yirmi iki numaraya yatkınsa iki numarayı da kullanabilirsiniz. Bugünkü modelin tığlamasını da üç zincir çekerek oluşturdum. Ve şimdi hemen yapımına geçiyorum. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, hazırladığım modelim böyle bir model. Hem kolay hem güzel ilerleyen bir model arkadaşlar. Şimdi sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyorum ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. sekiz kez ilerleyeceğim arkadaşlar. üç tane zincir çekerek ve bununla sekiz oldu. Tekrardan emin olmak için evet sekiz oldu. Ve şimdi beş tane zincir, hemen modeli ters çeviriyorum. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım arkadaşlar ve sık iğne ile kapattım. Şimdi modeli ön yüze çevirdim ve hemen beş tane zincirden oluşan yuvaya giriş yapıyorum. beş tane zincir yuva oldu bu arada. Ve şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane zincir yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Şu bölümü yapıyorum arkadaşlar şu anda. Ve tekrardan yedi zincir ve giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. dört tane yedi zincirden oluşan pırpır yapacağım arkadaşlar. Şunları almam lazım.
ve yedi. yedi tane pardon yedi tane zincir çekip giriş yapıp sık iğne ile kapattım. dört tane tamamlamış oldum arkadaşlar şu anda ve şimdi dört tane zincir. Hemen modeli ters çevirdim ve sıradaki yedi tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım ve tepesine sık iğne ile kapattım. Şimdi ara geçişte üç tane zincir, sıradakine giriş yapıyorum ve sık iğne ile kapattım. Yeniden üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemi ile kapatacağım. Tekrardan ara geçişte üç zincir ve yine sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Şimdi bir zincir çektikten sonra modeli ön yüze çevirdim. Hemen sıradakine giriş yapıyorum arkadaşlar. Sıradaki üç zincirden oluşan bölüme giriş yaptım sık iğne ile. Ve yine ara geçişte üç zincir, sıradakine giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Tekrardan üç zincir, sıradakine giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Ve bir zincir çektikten sonra tekrardan modeli ters çeviriyorum. Yine sıradakine giriş yapıyorum sık iğne ile. Ve ara geçişte üç zincir, sıradakine giriş yaptım ve sık iğne ile bağladım arkadaşlar. Son sırada bir tane kutucuğumuz kalıyor. Ve yine bir zincir çektikten sonra modeli ön yüze çevirdim. Hemen giriş yaptım ve sık iğne ile kapattım. Şimdi bir zincir çektikten sonra boncukla devam edeceğim arkadaşlar. Öncelikle altı tane boncuğu kapatacağım. Hemen şöyle altı boncuğu kapatıyorum. Ve altı boncuğu kapattıktan sonra bir zincir çektim. Şimdi bir tane boncuk kapatıyorum. Ardından yeniden bir zincir ve bir boncuğu tabiri caizse altı zincirin göbeğine yerleştirdim arkadaşlar. Arkadan rahat bir şekilde yerleşiyor. Ve altı zinciri ortalıyorum. Pardon, altı boncuğu ortalıyorum. üç sağda üç sağ, solda kalacak şekilde tepeden giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan bir tane zincir çektikten sonra yine altı tane boncuk kapatarak devam ediyorum. Ve altı boncuk kapattıktan sonra ardından bir zincir. Şimdi bir tane boncuk kapattım. Tekrardan bir zincir. Ve yine aynı şekilde bir boncuğu arkadan altı boncuğun göbeğine yerleştirdim. İşlem aynı şekilde devam ediyor. Ve yine bir tane zincir çektikten sonra üç tane olacak böyle arkadaşlar. İkincisi, iki tanesini yaptım. Şimdi üçüncüsüyle devam edeceğim. Yine öncelikle altı tane boncuğu kapatıyorum. Ve bir zincir, ardından bir boncuk kapattım. Tekrardan bir zincir ve yine altı boncuğun göbeğine yerleştirdim bir tane boncuğu arkadaşlar.
Ve tekrardan bir tane zincir çektikten sonra şimdi hemen şöyle tekrardan bakmak istiyorum. Daha önce modeli hazırlamıştım. Ve bir, iki, üç tane kutucuğu boş bırakıp dördüncüye giriş yaparak kapatacağım arkadaşlar. Tığlamada hemen sıradaki işte üç tanesini boş bırakıp dördüncüye giriş yaptım. Ve sık iğne işlemiyle bağladım. Şöyle göstereyim. Sık iğne ile bağladıktan sonra şimdi üç tane zincir çekerek tekrardan sekiz kez ilerliyoruz. Modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. sekiz kez ilerledikten sonra beş tane zincir çekip yuvayı oluşturuyorum. Şöyle iki, dört, altı oldu. Ve bu sekiz oldu. Şimdi beş tane zincir, modeli ters çevirdim. Sıradakini boş bırakıp ikinciye giriş yaptım ve modeli ön yüze çevirdim. Hemen oluşturduğum yuvaya giriş yaptım sık iğne ile. Ardından yedi tane zincir ve giriş yaptım. Yine dört tane yedi zincirden oluşan pırpır yapıyorum öncelikle. yedi tane yaptıktan sonra şimdi dört tane zincir çekiyorum. Şöyle dört tane pırpır yaptıktan sonra dört tane zincir çektim ve modeli ters çevirdim. Hemen sıradaki yedi zincirden oluşan bölüme giriş yapıp sık iğne ile tepesine kapattım. Ara geçişte üç zincir, hemen sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. Ve bir zincir çektikten sonra modeli ön yüze çevirdim. Hemen sıradaki kutucuğa giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Tekrardan ara geçişte üç zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bu sırada iki kutucuğumuz kaldı. Şimdi yine bir zincir, modeli ters çevirdim. Sıradakine giriş yaptım. Bu sırada bir tane kalıyor arkadaşlar. Ve bir zincir çektikten sonra modeli ön yüze çevirdim. Hemen giriş yaptım. Sık iğne ile bağladım. Ve şimdi tekrardan bir zincir çektikten sonra boncukla devam edeceğim arkadaşlar.
Öncelikle yine altı tane boncuk kapatarak devam edeceğim. Ve şimdi bir tane zincir ve bir boncuk kapattım. İşlem aynı şekilde arkadaşlar, farklı bir şey yok. Tekrardan altı boncukla devam ediyorum. Bugün yine boncuklu bir model hazırladım arkadaşlar. Ve inşallah sizler de beğenip yaparsınız. Ve ben hazırlarken bu renkleri tercih ettim. Siz yapmak isterseniz yapacağınız yazmanıza bağlı. Düz yazma yapmak istiyorsanız yazmanız ne renkse ipinizi o renkten, boncuğu da sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercih her zaman söylediğim gibi sizlerin. Ve bu sonuncu şunu da yaptıktan sonra videoyu sonlandıracağım. Ve yine tığlamada ilk üç tanesini boş bırakıp dördüncüye giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. Ve ardından üç tane zincir çekerek tekrardan sekiz kez ilerliyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Kadar yeterli. Farklı bir şey yok. Aynı işlemle devam ediyoruz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Model şu anda ütüsüz. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi daha güzel duracaktır. Bugünkü modelimizin yapım aşaması da bu kadardı. Ve kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.